Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.
Dirilişin Çağrısı. Zamanın karanlığına teslim olmadan hakikatin ışığını kuşanmanın vaktidir. İnsanlık köklerinden koparılarak sığ bir varoluşa sürükleniyor. Bilgi yerini cehalete, hikmet yerini gösterişe, dava ruhu yerini umursamazlığa ve sorumsuzluğa bırakıyor. Kendi değerlerine sırt çeviren, köksüzlüğü modernlik sanan bir güruh, yitip giderken ardında bir medeniyetin enkazını da bırakıyor. Fakat hatırlanmalıdır ki, hakikati omuzlayanlar her çağda yeniden doğmuştur. Ve şimdi ruhların uyanışına vesile olacak yeni bir diriliş çağrısının eşiğindeyiz. Gafletin uykusundan silkelenip bilgiyi ve irfanı kuşanmanın zorunluluk olduğu bir zamandayız. Çocuklarımızı, gençlerimizi sığ söylemlerin, anlamsız tüketim alışkanlıklarının, zihni kör eden kitle kültürünün ve bağımlılıkların elinden çekip almalıyız. Onları köklerinden beslenen, sorgulamayı ve düşünmeyi bilen, irfanla ve hikmetle yoğrulmuş bireyler olarak yetiştirmek zorundayız. Çünkü bir nesil kaybolursa onunla birlikte bir medeniyet de silinir. Şimdi geçmişin mirasını geleceğe taşıyarak şuurlu ruhları yeniden inşa etme zamanıdır. Bize düşen, hakikatin izini sürmek, ilimle donanmak ve yaşamak, adaletin sancaktarlığını yapmak ve suskunluğa mahkum edilen hakikati haykırmaktır. Oyalanmaya, uyuşmaya, sorumsuzluğa, vurdum duymazlığa, teslim olmaya vaktimiz yok. Biz bu çağın şahitleriyiz. İlimle, irfanla, cesaretle yeniden inşa edenleriz. O halde gafleti yırtıp cehaleti terk edelim ve ruhlarımızı yeniden diriltelim. Çünkü biz yalnızca yaşayanlar değiliz, yaşatanlar, inşa edenler, hakikatin elçileriyiz. Yolumuz her daim sevgide buluşsun canlar. Perihan Taşdemir Taylı.
Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.